Sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Gece vakti seç çekiyorum. Arkadaşlar ben bunu almıştım. Aldım yani. Arkadaşlar bende Max olduğu için bu var. Turbo Max var. Arkadaşlar ben bunu görmüştüm. Çok istiyorum. P G S şeyli vardı. Şey. Yanlış. Bak şuradaki en üstteki yerde şey. O yerde P G S şey vardı en sonda. Ama gitti. Ben al, al, alamadım. Ama yakında geliyor P G S şeyli. Bak otuz yapınca Turbo Max alabilir. Arkadaşlar hiç elmas çıkmıyor ya. Ben çok şanslıyım.
Azıcık kumandayı ver de şurayı açayım ya. Çok sessiz. İki tane fazla <laughs> sesini açar mısın lütfen?
Arkadaşlar annem. Annem.
Efendim canım.
Arkadaşlar bir şey diyecek misin?
Oğlumu takip etmeyi unutmayın.
Başka?
Benim oğlum çok tatlı. Abone olun, takip etmeyi unutmayın.
Bir tane daha var.
Neydi? Neydi? Anlayamıyorum ya.
Arkadaşlar on like atmayı unutmayın.
Ha, on bin like. Ya istedikleri kadar atsın canım. İlla on bin like diye bir şey mi var?
Var. Her zaman istediğimiz kadar, istedikleri kadar açam, aç, atamıyorlar.
He, on bin like kadar mı atabiliyorlar önce?
Sadece on beş. Fenerbahçe gol attı. Arkadaşlar, arkadaşlar bir
Ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe'ye laf atma lütfen.
arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yorumları yazın ki ezik Fenerbahçe yazın.
Hayır, ezik Fenerbahçe değil.
<laughs> Yazın yazın yazın.
Ezik Galatasaray.
Arkadaşlar annemi de dinlemeyin.
Ezik Galata, ezik.
Arkadaşlar annemi dinlemeyin siz.
Hı hı hı, seni dinlesinler değil mi? Annelerin sözü dinleniyor o zaman.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Söyleyeceğim.
Bu benim kanalım.
İyi, tamam. Dur.
Arkadaşlar herkes şey, neydi? Ezik Fenerbahçe yazsın. Bir de Ezik Beşiktaş, babam babamın da söyleyelim.
<laughs>
Anne köye gidecek miyim ben?
İstiyorsan gidebilirsin tabii.
Gitmek istiyorum.
Tamam, git anneciğim.
Ne zaman?
Sen ne zaman uygun görürsün.
Söyleyeyim mi?
Hı hı.
Arkadaşlar şurada bir durduruyor. Arkadaşlar yeniden geldim.
Arkadaşlar şu sandıkları alalım. Ay vuramadım. Şöyle bir de Max'ten iyi söyleyeyim. Sadece sadece atakları güzel he. Max'in dört atışı var. Arkadaşlar annemde gizemli bile yok ya. Destansı bile yok. Değil mi annem? Hemen pro olduğum için ben çıkartırım. Ama ben şeyi çıkartmadım. Şey. Piper'ı ben çıkartmadım. Supercell'e bağlandı. Supercell'e bağlanınca oldu. O, o Piper geldi.
Ama bana hiçbir şey gelmemişti.
Çünkü sen noobsun. Prolara geliyor.
Noob ne ya?
Yani ezik.
Sensin ezik.
<laughs> Ama ben proyum. Bende Max var. Söyleyeyim.
Allah Allah.
Sen de gizemli de yok, destansı da yok.
Ezik seni.
Sende destansı var mı ki? Gizemli var mı ki?
Onlar ne ya? Yeniliyor mu?
Yo. Karakter. Bende gizemli de var. Hem bende gizemli de var, destansı da var. Birinci oldum. Yes. Arkadaşlar kaç gündür şey çıkmıyor ya. Karakter çık. Oh geldi kutum. Allah'ım. Arkadaşlar haydi. Yürü. Dua edin. Dua edin. Dua edin. Dua edin. Şş, elmas çıksın. Ya çıkmıyor.
Nah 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 nah.
Annem.
Muh mah muh.
Anne bak bir dahaki videolarımda almam.
Allah Allah. Sen kimsin ya? Bak hele bak.
E bu benim kanalım.
Olsun. Ben de senin annenim.
İlla almak zorunda mıyım?
Almak zorundasın.
Oba artiste bak.
İnsanlara koronavirüsten bahsetsene.
Arkadaşlar ellerinizi sık sık yıkayın. Sakın dışarıya çıkmayın. Çıkacaksanız da on dört kuralı, kuralı uygulayın.
Hı hı.
Ama öldüm. Ta dokuzuncu oldum.
on dört kural nedir Osman Alp?
Ellerinizi sık sık yıkayın.
Evet.
Başka dışarıya çıkmayın.
Evet.
Ellerinizi köpükle yıkayın. Hem de bol ama.
Evet.
Ondan sonra
Evet.
Sakın dışarıya çıkmayın.
Hı.
Sonra
Çay çay çay. Evet.
dersin daha da dahasını da unuttum. Dahasını da unuttum.
Bebekler unutulmuş biliyorsun değil mi?
Tamam.
Bebek Osmanlı.
Hani bak videodayım.
Canım oğlum, bir tanecik oğlum. Paşam oğlum.
<laughs> Arkadaşlar bak bir eski de, eskiden dediğine bak. Bir de bu dediğine bak.
<laughs>
Videodayım deyince hemen hemen kendine geldi ya.
Allah Allah. Kendime gelmedim. Benim içimden geçenler onlar. Sen arkadaşlarına mahcup olma diye yaptım.
Normalde benim arkadaşlar eski hesabımda ben giriyorum. Gideyim de bir gün. Bazen zaten bazıları görmüştür. Çekmiştim çünkü videosunu. Arkadaşlar bastım turbayı. Kastım gidelim. Bastım gidelim. Ormana. Bastım gidelim ormana. Bastım gidelim ormana. Bastım gidelim ormana.
Kalk gidelim ormana, hey ormana.
<laughs> Arkadaşlar şimdi annem şarkı söylemeye yine başladı.
Yine derken ben hep mi söylüyorum yani?
Evet. Ya arkadaşlar her her tatil hep izin aldığında şey, hep izin aldığında, hep ama hep izin aldığında sabahları hep şarkı açıyor. Doğru mu?
Akşamları da açıyorum. Bana ne yazdan bahardan,
Bak bunu ben öğretmiştim.
toprağından kardan, aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor, aşağıdan yukarıdan.
Bunları ben arkadaşlar bunu ben öğretmiştim. Arkadaşlar galiba annem deliymiş. Annem.
Osman Alp'cim, annenle düzgün konuş tatlım. Yolun sonu görünüyor.
Tamam bunları konuşmayalım ya. Ben videoma devam edeyim.
At feleğin sillesinden ömrümü.
Tövbe. Ya bir videoya izin vermiyorsun he.
Devam et canım.
İzin vermiyorsun ki.
E, onda ne var ki?
Ya başım ağrıyor. Video video kile.
Peki sustum.
Iıı, tutayla gücü.
Sustum.
Kaç kaç Daryl kaç. Madı kaçamam. Bana ne yazdan burada.
Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor.
Bir tek ben söyleyebilirim annem. Pene vur vur vur. Ağızlarını burunlarını. Arkadaşlar bakın şimdi.
Aşağıdan yukarıdan.
İlla billah o süper olacak. Piu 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 piu. Ben niye aksesuarla karakterlerimi almıyorum? İki tane aksesuarla karakterim var. Çok güzel. Niye almıyorum ben onları? Aşağıdan yukarıya lüklüm beklem gitti. Üf ya. Annem artık şu şarkıyı keser misin?
Kestim canım.
Bu ne ya? Bana değiştir. Adamı laskopat yapacağım. Tamam. Anne, adımı değiştiremiyorum.
Artık pro oldun ya, ondandır.
Ne?
Pro olduğun için değiştir.
Ya annem değiştirir misin?
Dur. Adını değiştir, işlemi onayla. Adın ne?
Laskobat yapacağım.
Elaskopat ben varım.
<laughs> Ben yapacağım. Bir de ben yap.
Tamam de.
Denilmiyor işte. Arkadaşlar tabletim annemde. Söyleyeyim.
Onayla. Onayladım olmadı. Onayla deyince oldu. Laskopat oldunuz.
Oh.
Osman ben de Laskopat'ım. Niye senin isimlerini, benim isimlerimi çalıyorsun? Çalıcı mısın sen yoksa?
Evet.
Çalıcı Osman Alp, çalıcı Osman Alp.
E bir sefer resme değiştim. Oh. Oh. Ama artık hepsinde Laskobat yazıyor. Max hangi renk? Kırmızı. Ama bak ad, annem ad, annem değiştirince şey Laskopat'a tıklayınca olmuyor. Ad rengi deyince. Arkadaşlar siz de yapabilirsiniz. Aman bu değil. Kırmızı nerede? Oo yakıştı. Arkadaşlar. Şurada bir maç atalım, sonra videomuz bitiyor. Bakalım.
Bas gaza aşkım bas gaza, kim tutar seni bas gaza.
Bu ne ya? Bu, bu şarkıcı olmuş bildiğin.
Bu dediğin kim Osman Alp?
Yani annem şarkıcı olmuş bildiğin.
Çok ayıp. Anneye bu diye hitap edilmez. Osman Alp.
<laughs> Piu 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 piu.
Oh.
Piu piu. Piu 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 piu. Tamam abi. İki kere kurul gol atmış. Laskobat.
Bas kapat, bas kapat, bas kapat.
Arkadaşlar.
Bas kapat, bas kapat, bas kapat.
Jackie nereye gitti ya? Jackie gitti. Anne. Jackie dedim, Jackie çıktı.
Oğlum.
Annem J Jackie nereye gittim? Jackie çıktı. <laughs> Jackie, Jackie nereye gittim?
Oo.
Jackie çıktı sandıktan.
Hadi canım.
Harbiden. Bak. Yeni karakterim. Jackie. Aa, aa, aa. Jackie. Oynamak istiyorum. Oynamak istiyorum. Yes, Jackie çıktı. Ne?
Arkadaşlar Jacki'yi çıkarttım. Oley! Artık kimse bana durduramaz lan. Gel lan buraya. Piu. Piu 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 piu. Ya herkesi öldürüyorum bildiğin. Gel lan Rosa. Aa, Rosa'yı öldüremedim. Arkadaşlar Jacki'yi çıkarttım. Ben onu cip cip yap. Cip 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 cip. Çünkü cip cip gibi cip. Piu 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 piu. Annem Jacki'yi çıkarttı. Annem sende Jackie bile yok ya. Arkadaş annemin on altı karakteri var, benim on dokuz. Allah razı olsun. Koru beni tik. Tik bas şuna. Bas şu süperi. Tamam. Bastığına göre atabiliriz. Puh. Kaçtı, kaçtı, kaçtı. Duvar arkasından vurarım ben. Lan ben sana. Sizin kalenizde kalacağım.
Kumanda nerede çiçeğim?
Bilmem. Ya videodayım. Piu. Arkadaşlar süperim geldi. Cik cik. Puh. Alperen G M S gol attı. Şimdi siz görürsünüz. Gel gel. Adam gelince hemen yanıma çekeceğim. Kanka bekle. Style küçük. Piu piu. Onların hepsi. Hepsiniz ölün lan. Hepiniz ölün. Ha, top sen gel. Attım şurayı. Yes! Gol attım. Ve bitiyor. İkincilik maçımı yaptım ve birinci oldum. <gasps> Bu arada büyük kutu geldi.
Vallahi mı?
Vallahi.
Hayırdır, bu ne şans?
Bak.
Oo, ee, aç bakalım ne çıkacak içinden.
Bir şey çıkar mı bilmiyorum. Ama ama şey çıksın ya, elmas. Karakter çıkmasın da elmas çıksın.
Ya. Arkadaşlar Jackie çıktı. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Jackie çıkarttık. Videomuz bu kadardı ama. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar dur bir. Heh. Kendine gel. Görüşürüz. Bay bay.